Hah, Mert, ya niye hala getirmediler? Sabah dememişler miydi? Neyi bekliyorlar?
Zafer Ömer'in yanında. Bir çıksın öğreneceğiz hepsini.
İyi de polisler ne diyor?
Gerekli açıklamayı avukata yapacaklarmış. Yani mecbur beklememiz gerekiyor. Otur istersen, uzun sürebilir.
Yok yok, iyiyim ben böyle.
Ömer Bey, nasılsınız?
İyiyim Zafer. Bir gelişme var mı? Ne zaman çıkarım buradan?
Savcılıktaki dosyayı inceledim. Cinayet silahının arabanızdan çıkması ve adamın eski bir çalışanınız olması elimizi kolumuzu bağlıyor maalesef. Dışarı çıkmanız düşündüğümüzden uzun sürebilir.
Açık konuş Zafer.
İşimiz hiç kolay değil Ömer Bey. yirmi yıla yakın hapis sistemiyle yargılayabilirler.
Anladım. Suçu üstüme atmak istiyorlar.
Endişe etmeyin, elimizden geleni yapacağız bu durumu düzeltmek için. Yani bunun bir kumpas olduğu çok açık.
Bunun için bize delil lazım.
Elimden geleni yapacağım, siz hiç merak etmeyin. Sizin bir ihtiyacınız var mı?
Buradan çıkar yeter.
Tamam Ömer Bey.
Of ya niye gelmedi ki hala?
Hah, geliyor.
Zafer Bey?
Merhaba Zehra Hanım.
Ne oluyor Zafer? Niye bırakmıyorlar hala Ömer'i?
Bırakmıyorlar mı? Nasıl yani?
Gözaltı süresi uzadı maalesef. Ömer Bey'i hemen çıkaramayabiliriz.
Ama o suçsuz yani sonuçta bu bir iftira.
Tamam Zehra, tamam bir, bir sakin ol, dinleyelim.
Bunun iftira olduğu belli Zehra Hanım ama ispatlamamız biraz zaman alabilir.
Peki Zafer, görmemiz mümkün mü Ömer'i?
Evet evet görelim.
Biraz bekleyin lütfen. Ben bir komiserle konuşayım, izin verirse.
Tamam.
Ya Mert yani bu nasıl olur? Nasıl yaptılar bunu? Bir türlü aklım almıyor.
Bilmiyorum Zehra, bilmiyorum. Ama merak etme. Er geç masum olduğu ortaya çıkacak. Korkma.
Zehra Hanım sizin görüşmenize izin verdi. Benim birkaç dosya halletmem lazım. Endişelenmeyin, her şey yoluna girecek.
Tamam, e, sen git. Benim küçük bir işim var, onu halledeceğim. Nihat'ı arayacağım, o, o çıkışta alacak seni, tamam?
Tamam olur.
Göz göre göre seni hapse attırmasına izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Alo Nihat. Emniyetteyiz. Bak benim bir işim çıktı. Zehra'nın yanına gidip onu alsan olur mu? Tamam, acele et.